Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi miyokard enfarktüsü ve miyokard enfarktüsü biliyorsunuz S T segment elevasyonu olanlar STEMI ve non-S T segment elevasyonu non-STEMI tarzında görülmekte. Şimdi biz burada e, bilmemiz gereken beş tane önemli miyokard enfarktüsü ve onunla ilgili olan bir takım detayları beraber göreceğiz. Bunların içerisinde göreceğimiz neler var? Bunların içerisinde göreceğimizin içerisinde birincisi anterior M I tabii ki. Bu beş taneyi gördükten sonra ufak tefek bir takım detayları da gireceğiz. İkinci olarak söz konusu olan hadisemiz ise hepinizin hani, e, özellikle merak ettiği ve karşılaştırırken de hani bir parça daha çok ilgi duyduğu ve klinik olarak da önem taşıyan inferior M I'si olacak. Arkasından ise, e, gene dikkati çekici M I'lerden bir tanesi posterior M I. Ve dört ve beş numarada ise iki tane farklı hadise olacak. Bunlardan bir tanesi akut M I ve beraberinde right bundle branch block. Kusura bakmayın, ben böyle sağ dal bloğu şeklinde yazıyorum böyle. İkincisinde, sonuncusunda ise o da ilginç bir şey. Yeni bir left bundle branch block STEMI'ye eşit olacak tarzda nasıl oluşuyor onları teker teker göreceğiz. Her işin başı vektör, vektör, vektör. Bu vektör olmadan bu işin altından kalkma ihtimalimiz söz konusu değil. Tabii bizim burada özellikle dikkatimizi çekecek şeyler M I'lerde, e, prekordiyal derivasyonlar bizim için önem taşıyor. Genellikle V bir, V iki hani septali gösterdiği söylenir. Buna karşın V üç, V dört anterior bölgeyi, V beş ve V altı ise lateral duvarı gösteriyor. Ek olarak bunlara ek olarak göreceğimiz mesela laterali gösteren neresi var diye soracak olursanız laterali gösteren bunlara ek olarak V beş V altıya ek olarak mesela D bir ve A V L de aynı şekilde gösterebilir. Bir de inferior ekleyelim buraya isterseniz. Inferior'u ne gösterir diye. Inferior'u gösteren ise D iki, D üç ve A V F. Sağ ventrikül miyokard enfarktüsünü de V bir göstermekte. Dolayısıyla kabaca söz konusu olan hadiseler bu. Bu diyagramı ve leadleri hatırlamamızda fayda var. Hemen hemen her şey bunun üzerinden gidecek. Kafanıza yerleştirebilmeniz için septumu hangisi görür, anterior kim görür, laterali kim görür, inferior kim görür? Bunların hepsini bu diyagram ve altındaki şu gördüğünüz beş satırlık yerle hemen hemen her şeyi çözme imkanına sahipsiniz. Bu işi fazla komplike hale getirmeden ilerleme şansınız olabilir. Tabii hepsinin ötesinde daha önceden gelen teorik bilgilerimiz de bütün bunların hepsinde oluşan elektriki akım vektörü, o vektörü gören lead nerede, bütün bunların hepsi söz konusu olacaktır. Örneğin aşağıdaki leadleri görüyorsunuz. D birin ne tarafa gittiğini görüyorsunuz, değil mi? A V F'nin nerede olduğu görüyorsunuz ve göğüs derivasyonlarını görüyorsunuz. Bütün bunlar size hep yeterli ipucunu verecektir. Evet, geldik anterior stemiye. Gördüğünüz üzere anterior stemi E K G'deki özellikle S T segment elevasyonunun mezar taşına benzetilmesinden dolayı Tombstone E K G'leri olarak adlandırılmaktadır. Bir de biliyorsunuz bu özellikle sol anterior descending arter, yani L A D'yi ilgilendirdiğinden dolayı bir başka şeyi de bunun widowmaker'dır. Yani dul bırakan. Çünkü bunları eğer yeterince tedavi edilmezlerse veya zamanında tedavi edilmezlerse bunlarda mortalite oldukça yüksek olacaktır. Tabii bütün buna girmeden evvel ilk önce isterseniz kalbe ve bir L A D'ye bir bakalım. Bakın L A D'miz burada, diagonal dallarımız burada ve septallerimiz burada. Tabii ki V bir ve V ikiden başlayarak septumu gördüğünüzü düşünürseniz öbür tarafa V üç, V dört, V beş ve V altı diye devam ettiğini düşünün. Diyagramı hatırlıyorsunuz. Ve aynı zamanda L A D'nin hani sadece anterior'da M I deyip V üç, V dördü değil, aynı zamanda septal branşları nedeniyle L A D tıkanıklığının da septumu da etkileyeceğini hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. İkinci bir noktalardan bir tanesi de L A D apex'i dönerek aşağıya inferior duvarı da besleyebilecek bir durumu söz konusu olabilir. Tabii o zaman iş biraz daha karışır. Bütün apex'i döndüğünü düşünürseniz özellikle başka derivasyonlarda da ciddi sıkıntılar söz konusu olabilmektedir. Özellikle ve özellikle, e, L A D'nin hemen proksimal L A D bölümünde oluşan bir trombüs ve bu trombüsle beraber bütün L A D'nin, burası olana koroner pardon, şurada olduğunu düşünün. Bütün L A D sahasının komple septum diagonallerle beraber tamamıyla enfarkte olduğunu düşünürseniz o zaman işler sandığınızdan daha karışık hale geliyor. Left main'i çizelim. Ve o yüzden dolayı da hani bakıldığı zaman ha bak senin L A D'in tıkanmış denilen ya da işte bir damarın tıkalı, iki damarın tıkalı E K G varyas-, e, varyasyonlarının nerelerden kaynaklandığını göreceğiz. Eğer özellikle mid L A D'de ise mesela e, septal branşlar kurtulmuşsa, diagonallerin bir kısmı da kurtulmuşsa o zaman sadece mesela S T elevasyonunu sadece anterior bölgeye izole bir şekilde gerçekleşebilir. Böyle bir izolasyon gerçekleştiği zaman da işte siz de L A D'nin mid bölgesinden sonra bir M I olduğunu söyleyebilirsiniz. Ve tabii ki şunu unutmamak lazım ki biliyorsunuz bütün bu hikayenin içerisinde her zaman için bir reciprocal change diye bir şey vardır. Yani karşılıklı değişiklikler diye olarak adlandırılır mı? Karşıt değişiklikler veya o da olabilir. Yani o lead'in karşısında da bir takım değişiklikler olduğunu düşünmemiz gerekir. Ve özellikle şunu söylememiz lazım. Eğer anterior ya da septal M I'larda veya lateral M I'larda resiprok değişiklikler olmaması özellikle lezyonun sadece lateral duvara köken aldığını bize anlatabilir mesela. Resiproklardan bahsedeceğimiz zaman şimdi bu söylediğime ek olarak bir şey daha söylemem lazım. Şimdi mesela bu leadlerin resiproku genellikle aşağıya bakan leadlerdir. O yüzden anterior ve septal M I'larda resiprok değişiklikler görülmez. Fakat buna karşın high lateral denilen, yani lateralin iyice kenarına doğru gitmiş olan, e, M I'larda ise özellikle D bir ve A V L'de resiprok değişiklikler olur. İlk göreceğimiz şey bu. Yani resiprokal değişiklikler hangi M I'nin hangi bölgede ve buna karşılık onun karşıtı olan leadlerde nerede olduğunu bize gösteriyor. Kabaca bakarsak sonuçta eğer anteroseptal M I'lerde aşağı bakan leadler olduğu için onlarda herhangi bir resiprok değişiklikler yok. Ama lateral duvar söz konusu olduğu zaman D bir ve A V L'de resiprok değişiklikler söz konusu olmaktadır.
Tabii S T elevasyonu denince hemen bahsetmemiz gereken bir noktamız var. O noktamız nedir? J noktası. J noktasının dahil olduğu bir S T elevasyonundan bahsediyorsak o zaman şöyle bir kuralımız söz konusu. V iki ve V üçte özellikle, e, erkeklerde iki milimetre ve üzeri, kadınlarda ise bir buçuk milimetre ve üzerinde olan elevasyonlar demek. Diğer tüm elevasyonlar, yani V bir, V iki, üçün haricindeki tüm diğerlerinde ise söz konusu olan eşik bir milimetre olarak saptanmıştır. Baktığınız zaman hani bazen o kadar bariz bir şekilde söz konusu olur ki bu, bunun üzerinde çok fazla tartışmaya gerek yok ama J dalgasıyla başlayan bir S T elevasyonu olduğunu zaten şimdi örneklerde göreceğiz. Zaten hatırlıyorsunuz Tombstone'un nasıldı? Tombstone'un şöyle dev bir S T elevasyonu vardı. Yani bunu başka bir şeyle karıştırmak, ölçüme gerek kalmayacak derecede dehşet bir yükseliş oldu aşikar. Biz örneklerimizle devam edelim isterseniz. Bakın, e, özellikle şurada bakın V ikide, V ikide çok kuvvetli tombstone karakteri olan bir elevasyon söz konusu. Bir miktar V dörtte de var aynı şekilde. V beşte de az miktarda var. V altıda da bakın J noktasına dikkatinizi çekelim. Orada da bir miktar yükseklik söz konusu. Ama kabaca baktığımız zaman bunun anterior M I olduğu ortada ve ek olarak da septumun bir kısmı da tutulmuş. Yani L A D'nin hani en başı değil ama, e, özellikle ilk septalden sonraki, yani diagonal birden sonrası olduğunu kabaca, çok kabaca söyleyebiliriz. İlla da şart değil. Zaten anterior M I olduğunu söylemek yeterli. İlla da fantezi yapmanın bir alemi yok. Bakın burada da Tombstone'u görmektesiniz. Mezar taşını çok bariz bir şekilde ortaya çıkmakta. V üçte çok ciddi bir gösterge var. V dörtte de aynı şekilde. V ikiden başlayan bir hadise söz konusu ama, ama asıl hadise, e, herhangi bir lateral duvarda herhangi bir bir şey olmadan anterior ve septalin bir kısmını içeriyor. Ve doğrusu bunun ismi de tabii ki meşhur olduğu üzere anteroseptal M I olacak. Bakın burada ne var? Burada yani tombstone tarzında, tombstone tarzında bir elevasyon söz konusu değil. Yani V üçte çok hafif bir yükselme başlamış mesela burada gördüğünüz üzere.
Fakat V dört ve V beşte gördüğünüz üzere özellikle hani anterior segmenti genellikle tipik olarak tutan bir STEMI'den bahsediyoruz buradan. Bir de tabii şöyle söylemek lazım. V üçü de dahil ederseniz ufak bir lateral tutulum da söz konusu. Bu da tipik bir örnek sayılabilir. Tabii buna baktığımız zaman göreceğiz ki gene J noktasına baktığımız zaman ki burada J noktasını görüyoruz. Tam bir tombstone değil yani. Fakat J noktasında bir yükselme olduğu ve S T segment yüksekliğinde tespit edebiliyoruz. Yani tek başına izole J ile ilgili bir yükseklik de olabilir. Ama böyle bir S T segment elevasyonuna baktığınız zaman yani hiç kaçırmadan V iki, V üç, V dörtte, V beşte olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu derece böyle dik, tam tombstone mezar taşı olmayabilir. Sadece J ile ilgili olabilir. İşte bu durumda, bu durumda böyle bir durum söz konusu olduğu zaman tabii eski E K G olması lazım. E tabii eski E K G'ye bakılmasını gerektirmeyecek troponin de dahil olmak üzere pek çok elimizde başka şey de var. Ama buna benzeyen böyle sivri C çık-, J çıkışlı bir takım S T elevasyonları da görebilirsiniz. İlla da tombstone mezar taşı olacak nitelikte bir elevasyon söz konusu olmayabilir. Ee, bu da aslında güzel bir örnek. Şöyle bir güzel örnek ki bakın buraya baktığınız zaman özellikle V bir ve V ikide hatta V üçün bir kısmında da, e, gördüğünüz üzere bir S T segment elevasyonu söz konusu. Yani daha ziyade septuma entegre olmuş bir, bir sistem düşünülebilir M I açısından. V bir, V ikinin daha çok hakim olduğu. Ve buna bağlı olarak da gördüğünüz üzere bakın A V L'de ve D birde de D birde çok az ama A V L'de gene bir S T segment elevasyonunu görüyorsunuz. Fakat bunun yanında, bunun yanında özellikle bizim inferior derivasyonlar dediğimiz hani D iki, D üç, A V F hatırlıyorsunuz. Bunlar aşağıda olan derivasyonlarda. Bakın bunlarda ne var? S T depresyonu var. İşte bu resiprok değişiklik denilen hadise bu. Zaten size anlatmıştım. Yani özellikle anteriorda pek fazla re-, resiprok değişiklik söz konusu değil ama lateralde V beş V altıda ve V bir V ikide de inferioru gören leadler ya da inferiordaki leadler de bir resiprok değişiklik olarak S T segment depresyonunu burada görüyorsunuz. Bu bence güzel bir E K G, resiprokun ne olduğunu anlatmak amacıyla. O şekli hayalinizde canlandırırsanız, canlandırmanız gerekiyor. Buraya koymuyorum. Böylelikle resiprok değişikliğin ne olduğunu görürsünüz. Zaten baştaki kısa o beş satırlık hikayede her şeyi özetlemiştik.
Şimdi geldik inferior M I'mize. Inferior M I'mizde geçerli olan hadise nedir? Inferior'u gören bizim D ikimiz vardı, değil mi? D üçümüz vardı. Bir de neyimiz vardı? A V F'miz vardı. Bütün bunların hepsi, hepsi bunların hepsi aşağıyı gören hadiselerdi. Şimdi buraya baktığımız zaman, değil mi? Bakalım D ikiye, D üçe, A V F'ye bakalım. Gördüğünüz üzere burada benzer şekilde hem D ikide hem D üçte hem A V F'de gördüğümüz S T segment elevasyonları var. Tam tam stone değil ama J noktası ile beraber S T segment elevasyonu kriterlerimize uyuyor. Bunların hepsini görmemiz mümkün. Görüyorsunuz. A V F'de de aynı şekilde. Burada yalnız ek olarak başka bir şey var. Çünkü bazen bu inferior segmentte olanı S T miyokard enfarktüsü perikarditle karışabilir. Yani perikarditle karışmaması için bakılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu bahsettiğimiz resiprokal değişikliklerdir. Yani karşılıklı olan değişikliklerdir. Ki böyle bir şey söz konusu olduğu zaman bakın burada özellikle D birde, D birde değil mi? Bakın S T depresyonunu görmektesiniz. Benzer şekilde A V L'de de gene S T depresyonunu görmektesiniz. Demek ki yukarıdaki STEMI'ye ek olarak burada da bir S T depresyonu resiprok olan inferior'un karşısında olan yerlerde, yani onlar neydi? İşte gördüğünüz D bir ve A V L'de de resiprok değişiklikler söz konusu olmuş durumda. Buna hatta A V R'yi de ekleyebilirsiniz. Bunlar da burada. Bakın burada gene benzer şekilde yukarıdakine benzer şekilde gördüğünüz üzere J noktası ile beraber S T segment elevasyonunu görmektesiniz. A V F'ye de dikkatinizi çekerim. Çok hafif miktarda D ikide de var. Fakat asıl önemli olan şey ne? Asıl önemli olan şey hem A V L'de hem A V R'de hem de D birde bahsettiğim resiprok değişiklikler. İşte bunları aslında D iki, D üç, A V F ve karşılığını da düşündüğünüz andan itibaren inferior M I, yani hem sık görülen hem de, e, benim sevdiğim bir M I çeşidi olduğunu söylemem gerekir. Şimdi geldik posterior M I'ya. Posterior M I'de söz konusu olan damarımız R C A biliyorsunuz ve P D A. Hem R C A hem P D A hem posterior duvarı hem de ek olarak inferior duvarı da tutacağı için dolayısıyla biz daha farklı bir takım değişiklikler görme şansına sahibiz. Peki bu değişiklikler nedir diye soracak olursanız bir kere her şeyden evvel S T elevasyonu dışında bu kişilerde S T depresyonu görülme şansı var.
Birinci sıraya S T depresyonunu sayalım. Şimdi S T depresyonu saydığınız zaman özellikle S T depresyonu V bir ve V dörtte, o yüzden burayı koydum. V bir V dörtte S T depresyonu olacak. Çünkü biliyorsunuz bunlar aslında septal ve anterior E K G leadleri. M I ise posteriorda, yani bu leadlerin tamamıyla opposite'inde karşılıklı oluyor. Dolayısıyla burada S T depresyonu görülme şansı daha fazla. E K G upside down, yani tamamıyla ters, e, aşağı yukarı değiştirdiğinizi düşünün. Ona bağlı aslında bu tarzda bir stemi görülmesi gerekirken halbuki bunu gören derivasyonlarda biz ne ile karşılaşıyoruz? S T depresyonuyla karşılaşıyoruz. Gene buna benzer bir hadise Q dalgasında gerçekleşiyor. Özellikle aslında bir yerde bu ters yüz olmuş. Gene yukarıdakine benzer bir şekilde ters yüz olmuş o bir Q dalgası diyebilirsiniz. Bu genellikle R dalgası ve S dalgasının örneklerde göreceğiz. Oranının genellikle birden büyük olması V bir V ikide, bu da gene aynı şekilde posterior derivasyonlar için geçerli. Bir de, bir de bildiğiniz üzere isterseniz buraya göğüs derivasyonları ek yapabiliyorsunuz. Eğer bu göğüs derivasyonuna ek yaparsanız yedi, sekiz ve dokuzda da gene bizim klasik olarak gördüğümüz S T segment elevasyonunu ancak bu derivasyonlarda görebiliriz. İşte bu da posterior STEMI sağ koroner arter oklüzyonunda ortaya çıkan hadisenin kabaca bir göstergesi. Şimdi burada gördüğümüz E K G ise tamamıyla izole bir posterior M I. İzole posterior M I olduğunu size gösterdiğim zaman çok daha iyi anlayabileceksiniz. Buraya baktığınız zaman, buraya baktığınız zaman, e, sadece görebileceğiniz ender bir hadise var. O da sadece V ikide, V ikide R S rasyonunun büyük olduğunu görüyorsunuz. Buna karşın diğer E K G şeyleri, derivasyonları da hemen hemen hiçbir şey yok. Fakat aynı hastaya V yedi, V sekizi eklediğiniz zaman, bakın burada V yedi, V sekizler var ve görüyorsunuz burada ne olmuş? S T elevasyonu olmuş. Burada da tek başına izole bir posterior M I'yi teşhis etmenin biraz güç olduğunun bir göstergesi. Bu da inferior posterior veya posterior inferior nasıl adlandırırsanız o tarz örneklerden bir tanesi. Bu örneklerden gördüğünüz üzere bakın özellikle inferioru gören olan yerlerdeki S T segment elevasyonunu görüyorsunuz. Bunda herhangi bir söz konusu olan bir durum söz konusu değil. Fakat baktığınız zaman söylediğimiz gibi V ikide de ne var? S T segment depresyonu var. Bu da işte hem inferioru hem posterioru ilgilendiren bir M I örneği.
Gene bu da bir başka hasta. Bu hastada görüyorsunuz buradaki S T segment elevasyonunu. Aynı şekilde A V F'yi de ekleyelim. Buna karşın ne bir durum söz konusu? Bakın V birde ve V ikide S T segment depresyonu var. Bu da hem inferior'u hem posterior'u tutan başka bir enfeksiyon söz konusu. Enfeksiyon diyorum pardon, <laughs> enfarktüs söz konusu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. STEMI'den non-STEMI'ye doğru bir geçiş yapacağız. Non-STEMI'ye doğru bir geçiş yapacağız. Non-STEMI'ye geçişte de karşımıza ne çıkacak? S T depresyonu çıkacak. Onun için isterseniz ilk önce bir hem S T depresyonundan bahsedeyim. Hem arkasından ondan sonra non-STEMI'ye geçelim. Hem de böylelikle non-STEMI'yi kendi içinde konunun bir kez daha tekrar etmiş oluruz. S T depresyonundan bahsettiğimiz zaman tipik olarak yine söyleyeceğimiz şey miyokardiyal iskemide, yani non-STEMI'de söz konusu olacaktır. Zaten onu başlamıştık, konumuzun başı buydu. İkincisi olarak özellikle resiprok değişiklikler. Değişiklikler. Bu da hangisinde biraz evvel görmüştük, hatırlıyorsunuz. Özellikle posterior M I'de oluşan resiprok değişiklikler söz konusuydu. Üçüncü sırada digoksin etkisi, Salvador Dali'yi hatırlayacağız. Dördüncüsü ise hipokalemi. Beşincisi ise right bundle branch block. Daha akılda kalması için R'den gidelim. Sağ ventrikül hipertrofisi. Arkasından da left bundle branch block'ta da görülüyor. Ve sol ventrikül hipertrofisinde görülüyor. Şu A. Evet. Bir de aynı zamanda supraventriküler taşikardide ve ventriküler pace ritminde de S T depresyonu görülebilmekte. Peki S T depresyonu dediğimiz hadise nedir? Tabii S T depresyonu dediğince aklımıza gelen hadise özellikle bir subendokardiyal iskemi hadisesi. Subendokardiyal iskemi söz konusu olduğu zaman özellikle V dört, V altı, bunun yanında D bir, D iki ve A V L'de yaygın bir şekilde S T depresyonu görülür. Bu da subendokardiyal iskeminin bir belirtisidir. S T depresyonunun birkaç tipi var. Horizontal olabilir. Burada gördüğünüz üzere. Downsloping, yani yukarıdan aşağı doğru bir iniş söz konusu olabilir veya upsloping, yukarıya doğru bir çıkış söz konusu olabilir. Böyle bu tarzda bir S T depresyonları görülmekte. Peki örnek olarak neler var elimizde?
Elimizdeki örnekler bakın bu. S T depresyonlarında olan örneklerimizi görmektesiniz. Bir de bizim için ilgilendirilen durum şöyle bir şey söz konusu. Normalde S T segmentinin depresyonu da temel olarak J noktasından yapılmakta ve J noktasındaki hadiseye göre karar verilmektedir ve bu J noktasının en az sıfır virgül beş milimetreden tersi olması lazım. Büyük olması beklenir. O zaman S T depresyonu olduğunu söyleyebiliriz. Yani J noktasının sıfır virgül beş milimetreden daha aşağı olduğu söz konusu olabilir. Tabii şimdi S T depresyonu söz konusu olduğu zaman özellikle biraz evvel bahsettiğiniz gene o resiprok karşılıklı değişiklikleri bir tekrar gözden geçirelim. Subendokardiyal iskemi denilince özel bir durum vardır. O da sol ana koroner arter oklüzyonudur. Burada çok yaygın bir şekilde bir S T depresyonu görülür. Bu durumda dikkatimizi çekecek en önemli konulardan bir tanesi, bakın gördüğünüz üzere çok yaygın bir şekilde D birde, D ikide S T depresyonları görüyorsunuz. Bir de bakalım, bakın burada V birde, V dörtte pardon, V beşte, V altıda S T depresyonlarını görmektesiniz. Bu son derece yaygın olarak görüldüğü söz konusuysa, çok yaygın S T depresyonu görüyorsanız, o zaman özellikle lateral duvara doğru da anteriorda içine alacak bir S T depresyonu söz konusuysa, o zaman aklımıza sol ana koroner arter oklüzyonu gelmesi gerekir. Sol ana koroner arter oklüzyonu. L A D oklüzyonundan bahsettikten sonra L A D oklüzyonundan da bahsedelim. L A D oklüzyonunda ilginç bir hadise var. Hani normalde L A D oklüzyonu olan hastaların yaklaşık yüzde ikisinde De Winter adlı bir kardiyolog De Winter dalgaları denilen dalgaları tanımlamış. Bu dalgalar gördüğünüz üzere böyle uzun simetrik, e, T dalgaları, sivri T dalgaları artı bir de aynı zamanda burada S T depresyonu da söz konusu. Bunlar özellikle S T depresyonu bir milimetrenin üzerinde prekordiyal ritmlerde söz konusuysa ve artı dediğim gibi uzun sivri simetrik T dalgaları varsa bu da L A D oklüzyonu için geçerli olarak kabul edilen bir hadisedir. Bakın burada görüyorsunuz. Büyük sivri benzer S T depresyonuna eşlik eden dalgalar. Bunlar da S T elevasyonu da olabilir fakat bu S T elevasyonu genellikle sadece A V R'ye söz konusu olmaktadır. Bununla ilgili önemli konu değil belki bu ama hani en azından bu da söylediğim gibi genel kültür olarak De Winter denildiği zaman De Winter eşittir akut L A D oklüzyonu demeniz yeterli. Inferior STEMI'de bahsetmiştik. Burada da en son olarak bu inferior STEMI'de görülen resiprokal S T depresyonuna bir örnek verelim. Bu arada ben bunu yazarken siz yukarıya bakın. Yani aşağıyı gören bir inferior M I'dan bahsediyoruz. Görüyorsunuz S T elevasyonlarını, değil mi? A V F'de aşağıyı gören yerler bu. Fakat buna karşın ne var? Buna karşın A V L'de bir S T depresyonu var. İşte bu da resiprokal S T depresyonu. Nerede? Inferior STEMI'de. Evet, böylelikle bilmemiz gereken ana konuları da miyokard enfarktüsünde kısa kısa hızlı bir şekilde tanımlamış olduk. Ama sadece bunları bilmeniz bile sizin E K G'de çok hastayı yakalama, görme şansına sahip olmanızı sağlayacaktır sevgili arkadaşlar. İlginiz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.